Euro iki bin yirmi dörtte artık final heyecanı geldi çattı ve finalde turnuvanın belki de en iyi takımı İspanya ile kelimenin tam anlamıyla bir turnuva takımı olan İngiltere'nin mücadelesini izleyeceğiz. Ancak e, final maçındaki bu rekabet kadar, turnuvadaki rekabet kadar bir yoğun rekabet de Totem Ligi'nde yaşanıyor. E, yarış gerçekten çok heyecanlı durumda. E, şu anda güncel puan tablosuna baktığımızda son maç öncesinde finalde bir isim açıkçası ayrılmış gibi duruyor rakiplerinden. O isim de kim? Onur Erdem. Onur Erdem şu anda zirvede ve iki bin dokuz yüz seksen beş puanı bulunuyor kendisinin. Bir önceki programda bahsederken aslında bir günde tek bir soruyla, bonus soruyla puan durumunda birçok kişinin yer değiştirebileceğini söylemiştik. Mesela önceki programda öne çıkan Irelia isimli kullanıcımız şu anda altıncı sıraya kadar gerilemiş durumda. Bu da aslında yarışın ne kadar rekabet içerisinde geçtiğini gösteren bir veri. E, ikinci sıraya baktığımızda yine aslında e, turnuva başından beri üst sıralarda yer alan Anatemerak burada yer almaya devam ediyor. iki bin sekiz yüz doksan puanda kendisi. E, burada yüz puandan az bir puan farkı var. Yine e, final gününde de her şey değişebilir. Aslında burada gönül isterdi ki Copa America gibi bir üçüncülük maçı da olsun. Totem Ligi'nde heyecan daha da artsın. Ancak Euro iki bin yirmi dörtte üçüncülük mücadelesi yok ve önümüzde sadece tek bir karşılaşma kaldı. Tek bir günün hikayesi kaldı. Onun da altını çizmiş olalım. Burada baktığımızda üçüncü sırada da bir üyemiz yer alıyor. Kendisinin üye kullanıcı adı yazıyor ve iki bin sekiz yüz elli puan toplamış durumda. Dediğim gibi günün hikayesini yaz kısmında yine büyük ödül, tüm soruları doğru cevapla-, cevaplayanları bekliyor olacak. Bu sıralamada da son günde herkes şansını kullanabilir ve zirve için adım atabilir. Daha üst sıralara tırmanmak için adım atabilir. Bonus sorularda yer alacak yine final gününde. Bunun da altını çizmiş olalım. Tabii İngiltere-İspanya finali öncesinde bizim iç ekibimizin puan tablosundaki yerine bakalım. Ozan German kendisi de her zaman için üst sıralarda yer alan bir isimdi bu turnuva boyunca. Ancak son haftalara, son maçlara ilerlerken kademe kademe geriye düştüğünü görüyoruz kendisinin. Şu anda güncel olarak kırk altı puan, kırk altıncı sıralamada iki bin dört yüz otuz puanla. Kendisi açıkçası sürprizleri denemeyi seven bir isim. Bu sürprizler gerçekleşmeyince de onu biraz sıralamada geriye atmış gibi duruyor. Sinem Ökten'i görüyorum iki yüz kırk ikinci sırada, o da bin yedi yüz altmış puanı bulunuyor onun da. Sinem Ökten'in de açıkçası iyi bir yarış geçirdiğini Söylemek gerekiyor. Erman Yaşar üç yüz altıncı sırada bin beş yüz yirmi puanla yer, yer alıyor. Emre Özcan altı yüz kırk üçüncü sırada beş yüz otuz puan ve benim de iki yüz yirmi ikinci sırada bin sekiz yüz otuz beş puanım bulunuyor. E, açıkçası şunu örnek vermek istiyorum. Yarışın ne kadar e, rekabet dolu geçtiğine dair. E, Sinem Ökten bin yedi yüz altmış puanda, bense bin sekiz yüz otuz beş puandayım. Aramızda yalnızca yetmiş beş puanlık bir puan farkı var. Bu yetmiş beş puan e, baktığımızda bonus soruları da katarsak e, dört soruluk, beş soruluk bir puan farkı olarak görülebilir. Ancak bu dört soruluk farkın arasında e, yirmi kişi yer alıyor. E, burada puanı biraz daha düşürdüğümüzde bin beş yüz puanlara indiğimizde yaklaşık iki yüz elli puanlık bir farkta da altmış yetmiş kişinin yer değiştiğini görüyoruz. Erman Yaşar'ın sıralamasından da bunu anlayabiliyoruz. Açıkçası gerçekten harika bir yarış geçirdik Totem Ligi'nde. E, zirve biraz şekillenmiş gibi görünüyor ama alt sıralarda kendi arkadaş liglerinizde de yine e, rekabet son maça kadar taşınacak gibi görünüyor. E, son günün hikayesinde de yine e, büyük ödülde siz e, takipçilerimizi bekliyor olacak. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın.